Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte D T X'inde kaldığımız böyle bug'lara devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir bug var. Bildiğiniz gibi tabelaya koyunca tabelaya otomatik oyun yaklaşıyor. Ama eğer buraya yaparsak ne olur? Ben bunun cevabını merak ediyorum. Bak, bir daha. Bu ne? Aşağı atlayayım mı? Aşağı atlayayım mı? <laughs> Ama ilk başta şunu yapmamız lazım. Bir daha. Oğlum aşağı atlayabiliyorum lan. Demek ki aslında bura işte anlamadın. Bakın. Aslında biz uzaya girmiyormuşuz. Zaten oğlum buradan aşağı mı düşmüyor? Oğlum bura açık değildi, neyse. İlk başta ben şunu bir almam lazım. Almazsam olmaz. Ölürüm. Aşağı atlayacağım birazdan. <laughs> Bakalım ne olacak. Bir sürü bunu da koydum. Duramıyorum. Güzel. Bak. Şimdi işte aşağı atlayalım. Ezubillahimine. Çok saçmaydı bu. Bu oyunda aslında ama bu oyun çok değişik yapılmış yani. Bu oyunda bir sürü bug var. Ama böyle yani böyle yaparsak bir sürü bug oluyor. Bu arada bu ondan sonra Hide and Play için geliyor. Şu adamı bir de öldüreyim. Nani? Puh! Anani anana. Bu sefer süper Sonic olmayacağım. Her bir rengim olsun.
Mızrak geldi. Puh! Yendim. Bundan sonra Hidden Places'in geliyor. Onu da söylemeyi unutmayın. Bir daha. Şimdi işte eğlence başlasın. Bu arada ben şöyle bir şey fark ettim. Kendi kafasına göre bir şeyler yapsın. Bir sürü koydum. Heh. Ezme! Şimdi işte. Bitirdim. Fight bitti. Tabii ki her zaman. Arkaya gitmeye çalışacağım. Gidemiyorum. Buraya bir sürü eşya koyuyorum. Şimdi bakalım hepsi patlayacak mı? Şimdi patlıyor olarak biliyorum ben. Biliyorum ben. Normallerinden koyalım. Buraya bir sürü eşya koyacağım. Bakalım ne olacak. Patlıyor galiba. Ben öyle biliyorum. Bunu koyayım. Ha, bir de son olarak bunu koyacağım. Bunu da koyayım. Bir sürü eşya koydum şimdi. Anani. Bug'a girdim az önce. Ne halt yedim? Bir sürü eşya koydum o kadar. Neyse. Hidden Places'ındaki bug'lara bakalım biz de. Bir de o bug'lara bakalım bakalım. Bir dakika. Benim merak ettiğim bir bug var. Hidden Places'ına geliyoruz. Ve buradan böyle düşüyor. Ama buradan şöyle bir şey yapalım.
Ben gidemiyor muyum? Gidemiyor muyum? E o zaman ben de nasıl gidildiğini bulurum. Buradan aşağı düşüyor. Bir dakika. Şu an şimdi hareket edebiliyorum. Ananı yanına. Burada kaldım. Ben çıkarım. Beni çıkarmazsan oyunun ağzına ederim. Ben zaten ezebiliyorum. O ne lan? Diye sesler çıkıyor. Neyse bu buradan istediğim gibi geçebilirim. Böyle bu arada çok güzel. Bunu beğeniyorum. Durdu. Ha ha geçebiliyorum. Abi. Ana yana. Şimdi. Süper Sonic hiç olamıyoruz. Peki ya burada eşyalar var. Hangileri? Merak ettim. Böyle böyle makineler var. Böyle makineler var. Bakalım. Bakalım. Evet arkadaşlar tamamdır. Bu arada ben şuradaki renkleri aldım. Bu eşya neden yok? Belki biz bakmamışız. Öl. Şimdi çok güzel olacak arkadaşlar. Yani. Çünkü yine eğlenceli. Hep Süper Sonic oluyor. Bakalım. Şansıma denk gelmesi lazım. Bir sürü koydum. Ezubillahimine. İnşallah bir şey olur. Ne geldi lan? Hızlanma geldi. Tamam, onu anladım. Bir de bir hak gelmişti de Eggman'in şeyi geldiği için o hakkım gitti. Şansıma göre yani. Bu. Ne güzel oldu, ne güzel. Ama ne oluyor? Ne oluyor abi? Bitti. Ben şimdi yine... Bu ne? Bu ne alaka şimdi bu?
Bu, bu ne? Ne anladım ben bu işten dayı? Ekran bir beyaz oldu, bir şeyler oldu ekrana. Yeniden bir bakacağım lan. Ne yaptın bana? Bak özellik verdi de anlamadım. Neyse. Azıcık da Süper Sonic ol olalım yani. Süper Sonic olmazsa olmaz. Yani olur da ben yap. Ben bu müziği ben, ben seviyorum yani bu müziği. Ben şöyle yapmak daha mantıklı, evet. Olmayacağım. Tamam. Oyunu oldu lan. Bitirdim. Geri arkaya gittim. Sonic geliyor. Yine geldi. Bu geri gelmezse olmuyor. Bunu belki part ikili yaparım. Bu videoyu. Önce part devam edebilirim. İstersen ben bir video yaparım. Bir gün olur. Bir gün. Bir günlük video. Çok çok yani yirmi dört saat böyle bir video var ama oğlum adamlar yüz saatlik video yapıyordu. Nasıl? Ah! Tamam.
Oil O C'yim gördüğünüz gibi. Güzel. Ne oluyor bana? Geçeriz. Kolay. Nereye gittim lan ben? Alayım. Hı. Hadi. Olmadı. Artık geçeyim mi oradan ya? Onu merak ettim gerçekten. Aa, hayır. Puh. Ne güzel. Oh, geçtim. Azıcık da eğlence. Yeniden bir şeyler olacağım. Ben bu Super Sonic müziğini de Sonic birden nedense daha çok seviyorum. Çünkü böyle diye çalıyor ya. Böyle sevindiriyor. Ama Sonic birin ikini de seviyorum. Bakalım. Olmadı dur. Evet, yine fight başlıyor. Evet. Ah! Nasıl aşağı düştüm merak ettim. Benim sıfır. Çok güzel. Bir daha.
Ben bu videoyu iki partlı yapacağım. İki partlı olacak. Birisi kısa olan video. Birisi de uzun. Aa, yanlış yere. Dur. Patlattım. Burada nedense üç Sonic birde bir tane düşme animasyonu var. Burada üç tane. Biri böyle, biri, biri böyle, biri de böyle. Metropolis'ten. Anani. Ben yine de bir şey diyeceğim. Spike Sonic olmadan duramam ben. Böyle yerlerde. Bak şimdi ne olacak? Ben buraya zıplamadan bence geçebilirim. Bilerek zıplamak istiyorum. Burada daha da tehlikeli bir yön. Hmm. Şimdi bak. Burada bir isim var aslında.